Ne alsam ne alsam. Reyna alalım. Reyna da çok istenmişti ya. Viper'ın yanına bir de Reyna istenmişti çok. Reyna oynayalım bu elde. Go go go. Yenge hasta oldum diyor, görmüyorsun. Bana olmuştur hasta oğlum. Ne hasta olacak? Daha dün beraberdik.
C is clear. C is clear.
Bu kadar duyarsız olunmaz ya. Hayır aşkım ya, ne oldu, neyin var söyle.
You need to kill Cypher.
Retake, retake.
Bir düşman kaldı.
Help lan, help Jet! Just help lan! Oh my god!
What's happening?
I'm insane bro!
Çürüsün.
I'm insane! You know? I'm audience bro!
Geber.
Your stream, bro. Your stream.
Oh.
Guys.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatalım. Üç can. Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
I'm beast bro! Let's go! 9 kill in a 2 round bro!
Yöntemlerini iyi olur.
I'm insane bro! I'm a audience, you know? Osmanlı.
Görüş sağlıyorum.
Hasta mı? Ne hastası oğlum? Ne alakası var ya? Allah Allah. Siz de hemen var ya hasta hasta diyorsunuz bana. Yemin ediyorum ruh hastası yapacaksınız beni yakında. Aa. Left side close. Chat.
Minus 100, minus 100.
Düşman kaldı. Göremeyeceksiniz.
Göremeyeceksiniz.
I'm a insane bro. Let's go.
Bir düşman kaldı.
Onu alayım. Aa.
Tertemiz.
Ben hiç vuramayacağım sandım ya.
You're cheating, bro.
Aa, I'm sorry.
Şimdi
Oh my, you are, bro.
Oh, fucking insane. No bro, I'm not cheating bro. Come on bro. Just chill. Just chill bro.
Bro, you're cheating, man.
Bro, no, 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 no bro, no. No.
Bro, he's scared.
I'm fucking so good.
bir düşman kaldı.
I'm professional gamer bro. Wow. Well played my dude.
It's C, it's C, C. Please die, please.
Gözlerini kapatalım.
It's C, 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 C.
Ne görecekler?
<laughs> Bro, give my money, give my money, please, please, please.
Man.
Maybe 100 bro, please.
Minus 100 raise.
On your right.
Window, window raise. Oh my god, this is your round.
Bulmuş gibi biliyorum.
Window, window.
Bir düşman kaldı.
Bro, what the fuck? Reyna, give me your settings.
Come.
I coming.
Yapma Berkan, yapma, vur onu ya. Raise 1 HP. Ah be oğlum, ah be. Vurabilirdim onu ya.
I will win this round for you.
Tolga 25 lira göndermiş. Hak ettin, hak ettin demiş.
Düşman kaldı.
Tolga çok teşekkürler. Çok sağ ol Tolga, bir tanesin valla.
So good.
Atacağın smoke'ların ta anasını senin ya.
Ayakta kalan son oyun.
Aa, nasıl oynuyor bu çocuk?
Abi yanlışlıkla normal oyun mu girdim? <laughs> Yok. Eyvallah eyvallah, bir tanesiniz ya. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Spike yerleştirildi.
Kamerayı falan da sayenizde alıyorum ya, ikinci bilgisayarı falan. İşte 27 Kasım bekliyorum demiştim ya. Çok sağ olun, çok desteklediniz. Ben de işte bekliyorum 27 Kasım gelsin. İkinci bilgisayar, Elgato falan. Tam kaliteli yayınlar yapacağız inşallah. Adam sana para açacak mı? Yok be, işin şakası o. Bir de diğer ay çekiliş yapmayı planlıyorum abonelere. 6000 liralık falan 100 tane 1250 Valorant puanı vermek istiyorum, haberiniz olsun. 100 tane bak, bir tane 10 tane falan değil. 100 tane 1250. 100.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
C mi bu oyun? It's C or?
Yeah, they're on C already.
Okay, on my way.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Backside. Last one, it's the last one. Nice one, bro. You got it. The fuck?
Thank you. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Çok kötü vurdum. Ha, vurdu tamam. Çocuğun yukarı çıktığını anladım da tarayamadım ya. Smurf hesapta mı giriyor? Yok, Radiant'ım oğlum işte, görmüyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur onu. Ah be.
Spike yerleştirildi.
Ay. Ah, nice try bro. Well played.
Probably went back there, might be on the floor.
Taktiğe bak amına koyayım. Orospu çocuğu ya. Snipe'lamış bildiğin. Bak pingi de 132'ye çıktı bak.
Next round.
Ghost bro, ghost. Amına koyayım senin ya. Yayını kapat be. Helal. Helal. You have ulti. Last round bro.
They're on C, on C, on C, on C.
Phoenix, you have ulti. Nice.
I have arrow waiting, wait.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice. Side, side, side. Backside right now. Nice bro. Well played boys.
Sage on the right side. He's here.
Spike'ımız düştü.
Hello, team.
Maybe A.
Orada.
There is C4 bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low HP, low HP, low HP.
Bir düşman kaldı.
90.
Last is low too. Maybe heal. Oh my god, Jett, you are amazing, bro.
Well played Jett. Nice.
So Reyna.
Gözlerini kapat. Orada.
Right side, right side, Jett.
So on C.
Two backside, two backside, B. Go C, guys, go C.
Yakında close range'de çok güçlü ya şeyler. Diğer silahlar. O be 70 vurursan sub olacağım. Hadi ya. Kanka ben 70 vurayım, sub olmana gerek yok ya bu arada. Öngörü başlayınca nasıl oy kullanıyorsun? Hiçbir fikrim yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moderatörler yardımcı olsun, ben bilmiyorum.
No way, he's 10 HP.
Moderatörler yardımcı olun efendim.
2 B, 1 C long. Two guys low HP.
Ubeka çok iyi. Evet ya. Yakın mesafede çok iyi kanka diğer silahlar.
One guy low HP still.
You got this bro.
Yes.
Both coming double doors.
You are fucking FPL player bro. Come on.
15!
Nice try, bro. If this was Ubeka, he will lose also.
You can go away.
One backside.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyun. Tertemiz.
I baiting you all. I baiting you all. One behind, one behind. Sova, Sova.
What's the timing?
One behind probably. I plant for city.
B'deymiş ya. We don't know the last.
I want that for you, baby.
Ben minimap'te orada gördüm ya.
He's B, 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 B.
Last bir.
I'm flashing. You ready? Jet?
I can't hear you, bro.
<laughs>
You like this flash?
Everything about the
Yeah, well played bro.
I'm
One A-Link.
Kör vurdu. Yani amına koyayım ya.
But come see, come see, come see.
O B diyen kimse banlayın onu. Çocuk kör vurdu beni ya. Gitme vazgeçtim ya bak.
One in
Tolga, kumar oynayacaksın abi. Boşuna mı getirdik kumarsız? Ne oluyor lan?
window, window, window.
Bu B2 basmış. Kanka benlik bir şey yok ki ama ne yapayım ya?
Bir düşman kaldı.
Last one city.
City City. Aa, adam ne yapıyor? Taşak geçiyor bak. Well played bro. 4 roundda 20 vurduk neredeyse oyunda. Abi çok güzel olmuş saçın. Eyvallah, teşekkür ederim.
dead.
Kanka Allah aşkına ya. Yaptıkları harekete bakar mısın ya? Allah aşkına ya. Ölme. Kanka ne yapayım ki? Böyle durayım mı smoke'un içinde, bekleyeyim mi? Arkadan mı gideyim Phoenix oynayıp? Allah aşkına. Atakır karakter alıp böyle arkada AFK mı bekleyeyim oyunda? Böyle oynanmıyor ki bu oyun.
Heaven. Heaven.
<laughs> Öldü bir de ya.
Ah, bro. One flank on me, bro.
Delireceğim şimdi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy ne vurdu be.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Guys? Let's go.
Whoa!
Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
City, city.
Ready?
Nice, nice, nice.
No knife, no knife.
Go knife, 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 knife.
No!
Son of a bitch. Ya pistol kullanıyor şerefsiz ya.
No knife, Sova, or you are pussy.
Knife, knife bro, knife bro.
Knife, knife.
Come on.
Come on.
Fuck yeah!
Man, easy, man.
Sorry, bro.
Saldıranlar kazandı.
Sorry, bro. Sorry, bro. I thought you went further.
Good game.